AKDI Mühendislik tarafından e, tasarlanmış olan ve imalatı yapılmış olan bir kaynak makinesi mevcut. Bu kaynak makinesi normalden farklı olarak servo motorla aynayı kontrol etmekte, torcu step motorla, iki adet pnömatikle ve aşağıda e, kulak kaynatmak için kullanılan bir diğer pnömatik dayama ile çalışmakta. Kumpamız otomatik çalışmakta, ayna dönmekte, kapımız otomatik olarak açılıp kapanmakta. E, gaz altı kaynak da çevresel kaynağı e, olabildiğince stabil, e, dikiş e, aralıkları olabildiğince düzgün bir şekilde ayarlanabilmekte. Burada dokunmatik panelle e, kaynak parametreleriyle ilgili birçok parametre ayarlanıp kontrol edilmekte. E, cihazımız halihazırdaki e, bir makinenin e, hızlı kaynak yapılabilmesi için kullanılmıştır. Özellikle dairesel kaynaklarda e, robot kaynağına göre daha çok tercih edilen bir e, kartezyen sistemdir. Bununla ilgili özgün parçalarda çalışabiliriz.